Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Açılışı e, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği e, Cumhuriyetimizin doksanıncı yıl dönümü mesajıyla e, yapmak istedim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygı ve özlemle anıyoruz. Evet, Ekim ayında bir e, rekora daha imza attık. Ekim ayı açıkçası Eylül ayından daha iyi geçti bizim için. Ekim ayında yüzde yirmi iki nokta on sekiz getiri sağladı hisselerimiz ortalamada. Neredeyse yani seçtiğimiz tüm hisseler yüzde on üzerinde yükseldi diyebiliriz. Bir Alarko gerisinde kalmış. Haftalık videolarda da güzel performans gösterdik. Kanalıma bu arada abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınızla, beğenilerinizle bu kanal devam ediyor. Onun dışında haftalık değerlendirmelere de erişmek istiyorsanız aşağıda videonun altından katıl butonundan üye olarak haftalık videoları da izleyebilirsiniz. Orada da yaklaşık yüz yirmi kişiye ulaştık. yüz yirmi üyemiz var. yüz yirmi üye her hafta aylık şirketleri konuşuyoruz. Hem haftalık şirketleri konuşuyoruz hem haberleri konuşuyoruz. Gündemi genel olarak değerlendiriyoruz. Umarım onda, o da güzel oluyordur. Memnun kalıyorsunuzdur. Şimdi Ekim ayında baktığımızda Sabancı uzun zamandır söylüyorduk zaten. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Sonunda hakkını vermeye başladı. yüzde otuzluk bir yükselişi var. Alarko şu anda altmış dört. Bence uygun seviyede. Sahol'ü bu arada hala ucuz buluyorum. Zaten Kasım hisselerine de koydum. Kasım hisselerine de bakacağız. Bossa yüzde on beş yükseldi. Şişecam yüzde otuz yükseldi. Ayan yüzde on yükseldi. Konka yüzde kırk üç yükseldi ve e, az önce bilançosuna baktım. Çok da güzel bir bilanço e, getirmiş. E, bilançosunu da beğendim. Dohol yüzde yirmi dört, Aydem yüzde on dört, İşçi E T R yüzde yirmi dört ve Aksa da yüzde yirmi bir yükselmiş. E, bu dönemde de BIST yüz yirmi yüzde yirmi beş nokta on iki yükseldi. Biraz burada bankaların tabii etkisi oldu. E, haftalıkta da güzel bir performans yakaladık. Özellikle Uluün'de çok güzel yüzde on dörtlük bir getiri sağladık bir hafta içerisinde, beş gün içerisinde. Şimdi Borsa İstanbul'un şöyle bir grafiğine baktığınızda e, zaten bir yükseliş e, trendi içerisinde. E, bugün de e, çok iyi bir yükseliş yaptı. yüzde iki nokta elli sekiz. E, yolumuza devam ediyoruz gibi. Bugünkü bilançolar daha güzel. E, o yüzden bugünkü bilançolar daha güzel olduğu için yarını da açıkçası olumlu e, görebilirim ben. Yani şöyle şimdi yani geçtiğimiz haftalardaki bilançolara baktığımda böyle çok beni aşırı tatmin etmemişti ama bu haftaki bilançolar daha güzel geliyor. Bugünkü bilançolar daha güzeldi. O yüzden hani bunun devamı gelebilir gibi hissediyorum. Peki Kasım ayına neler koyduk? Kasım ayında e, neler göreceğiz? Hangi hisselerimiz var? Kasım ayında da Üst üste yüzde yirmi göreceğiz mi diye soranları duyar gibiyim. Ee, inşallah görürüz. Ee, bilançolar geliyor. Güzel bir dönem. Herhalde Kasım ayında da bir yüzde yirmi daha görürsek buradan e, bir çanta alıp herkes e, topluca bir Miami tatili, şaka yapıyorum tabii ki. Ama hepimiz için tabii güzel e, günler olur e, diyebilirim. Haberlere şöyle bakmak istersek, e, Türkiye İstatistik Kurumu mevsim etkilerinden arındırılmış tüketici güven endeksinin Ekim ayında yüzde beş nokta üç artışla yetmiş altı nokta üç puana yükseldiğini duyurdu. Böylece endeks Ekim ayında iki bin yirmi iki yılının en yüksek değerini almış oldu. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu T L cinsinden kredi kullanımı için on beş milyon, milyon lira olan yabancı para pozisyonu sınırını on milyon liraya düşürdü. Nakit pozisyonu finansal tablolarına göre aktif toplamından veya son bir yıllık net satış hasılatından büyük olanı yüzde onu geçen firmalar, firmaların kredi kullanımı için ise sınır yüzde beşe indirildi. Yani kredi verilmesi gittikçe daha zorlaştırılıyor aslında bankalar için. Almanya'da Federal Meclis enerji krizine karşı hazırlanan iki yüz milyar avroluk fona onay verdi. Artan enerji fiyatlarına karşı bir şemsiye olarak nitelendirilen fon, tüketici ve üreticilere enerji maliyetlerine karşı koruma amacı taşıyor. Muhtemelen halka bir yardım yapılacak ve aynı zamanda da işte atıyorum kömür ve doğalgaz maliyeti arttıysa üreticilere bu konuda destekleyici bütçeler çıkaracağını düşünüyorum Almanya'nın. TOGG ve Trendyol ortak çözümler geliştirmek için iş ortaklığı niyet mektubu imzaladı. üç aşamalı olarak hayata geçirilecek olan işbirliği kapsamında kullanıcılar için oluşturulan hizmetler karşılıklı olarak entegre edilecek. Entegrasyon için şirketler ortak çalışma grupları kuracakmış. Ee, bu da güzel bir olay. TOGG ile Trendyol arasında bir işbirliği olması. TOGG'u e, ben de oldukça merakla bekliyorum. Yani gerçekten seri üretime geçtiği aşamada ve hani e, yollara çıktığı aşamada nasıl bir e, geri dönüşler olacak onu e, gerçekten çok merak ediyorum. E, açıkçası TOGG için ben de oldukça heyecanlıyım. TOGG projesini de çok doğru buluyorum. Yani bence denenmesi, olması gereken ve geliştirilmesi gereken e, bir tarafımız ülkemizin. E, bu anlamda TOGG'u gerçekten e, yavaş yavaş e, düzenli bir gelişimle e, verimli bir hale getirebilirsek e, neden olmasın, hem ülkemizde TOGG'u kullanmak hem de e, Avrupa'ya belki ihraç edebilmek burada bize fayda sağlayacaktır. E, hem bu anlamda e, uzmanlaşmamız da bize oldukça fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çin ekonomisi üçüncü çeyrekte bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde üç nokta dokuz ile beklentilerin üzerinde büyüdü. Böylece ülkedeki ilk üç çeyrekteki yıllık büyüme yüzde üçe ulaşmış oldu. Beklentinin üstüne gelmesi bu da genel ekonomiler için iyi bir haber. Steam'in otuz milyon otuz iki bin beş anlık kullanıcı kaydederek e, pazar günü rekor kırıldığı bildirildi. E, bu anlamda oyun şirketleri, oyun sektörü oldukça iyi gidiyor. Microsoft da Blizzard'ı satın almıştı. E, yine çok önemli oyunları olunan e, bir şirketi satın almıştı. O anlamda artık bir oyun şirketi de bulundurduğu için Microsoft e, evet kötü bir bilanço açıkladı. Yurt dışında e, biraz yatırımla ilgileniyorsunuz. Ama burada ilerleyen vadelerde daha iyi bir bilançolar görebileceğimizi düşünüyorum ben Microsoft adına.
iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre bireysel emeklilik sistemi katılımcıların finansal ihtiyaçları nedeniyle sistemden çıkmak istemesi durumunda sistemden ayrılmadan avantajlı kredi kullanabilmeleri için alacağın devri uygulaması hayata geçirilecek. Bu da e, bence önemli bir program. Yani çünkü gerçekten paraya ihtiyaç olduğu için bu sistemden para bozulan bir e, para oluyor. E, bu anlamda avantajlı bir kredi imkanı sunulursa e, B E S sisteminin de daha güçlü hale gelmesi muhtemel hale gelir. Türk İş dört kişilik bir ailenin açlık sınırının Ekim'de yedi bin dört yüz yirmi beş liraya, yoksulluk sınırının ise yirmi dört bin yüz seksen beş liraya yükseldiğini açıkladı. Mutfak enflasyonu ise Ekim'de yıllık bazda yüzde yüz otuz dört seviyesine yükselerek rekor kırmış. Umarım bir an önce çok iyi zamlar alabiliriz. Ocak ayında hem e, asgari ücrete hem e, özel sektördeki çalışanlarımıza e, gerçekten ekonomik anlamda ülke için e, zor dönemler denilebilir. Galata Wind rüzgar kapasitesini arttırmak için Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan kırk beş milyon dolar finansman aldı. Şirket rüzgar santrallerinin kapasite artışı projelerini finanse etmeyi ve kurulu gücünü arttırmayı planlıyormuş. Birleşik Krallık'ta Rishi Sunak, Kral üçüncü Charles'tan hükümet kurma görevini alarak ülkenin elli yedinci başbakanı oldu. Rishi Sunak da Hint veya işte Pakistan asıllı bir başkan oldu İngiltere'nin. Ee, bu anlamda bakın hani İngiliz, İngiltere diyoruz ama baktığınızda yeni başbakan yani başka ülke asıllı olabiliyor artık. E, dünyanın gerçekten gittikçe global hale geldiği, e, hak edenin, çalışanın, liyakat sahibi olanın, hakkı, adaleti düzgün şekilde yönetenin e, yükseldiği bir dönemdeyiz aslında. E, bu kişi de e, yani e, hayırlı olsun diyoruz. Çok bir tabii bilgim yok ama e, demek istediğim şu: işini iyi yapması en önemlisi. Burada yabancı asıllı olsa bile kalifiyeli bir yönetim yetisine sahipsen bir ülkenin başbakanı olabileceğini gösteren bir haber aslında bizim için. Değişik bir haberdi. Bunu da paylaşmak istedim. Ve Elon Musk Twitter üzerinden yaptığı açıklamayla Twitter'ı satın aldığını duyurdu. Artık Twitter'a da sahip Elon Musk. Bu da ilginç bir haberdi. Bunu da paylaşayım dedim. Evet, filtrelere bakmak istersek bugün dört tane filtreye bakacağım ayrı ayrı. Fiyat kazanç oranına göre bir ila sekiz arasında sıraladığımda ve net karını artıranlar yıllık dediğimde ne şirketler çıkıyor? Tabii bunların hepsi gerçekten yani bu şekilde sıralıyoruz ama hani doğru bir bakış açısı değil. Sadece hani ilk olarak hani fiyat kazanç oranına göre ve net karını artıranlar yıllık oranına göre, çünkü yeni bilançolar da geldi. Hani listede neler var sadece bunu görelim. Daha sonra daha derinlemesine bakmak gerekiyor şirketlere. Burada mesela benim dikkatimi çekenleri söyleyeceğim. Mesela Akbank burada e, çok düşük bir seviyede artık. E, zaten bilançosunda gelmişti. Yakın zamanda bir canlı yayında bilanço analizi de yapacağım. Çok iyi bir net kar gelmişti. on yedi milyar kar. E, Akbank mesela burada gerçekten ucuz seviyede. Garanti Bankası yine öyle. E, Sahol yine öyle. Kardemir hala ucuz seviyede. Yani çok iyi bir bilanço gelmedi.
E, görüyorsunuz yüz milyonluk bir e, net kar var. yedi yüz on beş milyondan düşen bir net kar var ama e, şu anda hala ucuz seviyede. Tabii yani burada dönemsellik dolayısıyla daha sonraki çeyreklerde daha düşük rakamlar görebiliriz. E, hani o yüzden muhtemelen fiyatlanmıyor. Ama e, şu anda ucuz seviyede olduğunu söyleyebilirim. İlerideki F K'sı daha yüksek olabileceği için e, buralarda biraz e, takılıyor diyebiliriz. İş C T R yine burada. Bankalar burada. Algeo var. Burada Kardemir'in D'si var. E, baktığımda bilançosu gelenler mesela Çemtaş e, iyi bir bilanço getirmişti mesela. Şöyle bakarsanız iki yüz elli dokuz milyon getirdi. Yani demir çelik sektörünün olmasına rağmen daha iyi bir bilanço getirdi diğer demir çeliklere göre. Koç Holding hala dört otuz dokuz ve bilançosu gelecek. Baktığımızda burada şirketlere siz de bakabilirsiniz bu arada. Yani siz de inceleyip daha sonra kendiniz de daha derin bir şekilde bakabilirsiniz. Ben böyle yavaş yavaş gidiyorum. Alarko var burada, Ak C N S var, Şişe var. Şöyle bakıyorum Vestel, İşmen, Agesa, A R D Yazılım, Çimsa, Tüpraş, Yükselen, Konka, Vesbe, sonda da İşbir var. Evet, Brisa da burada. Brisa'nın da bilançosu gayet iyiydi. Ee, o da net karını şöyle bakarsanız güzel bir şekilde arttırmıştı. Karneden bakarsak. Ee, satışlar yüzde yüz on iki artmış, net karı da yüzde yüz on dokuz artmış. Bence iyi bir veri Brisa içinde. Evet, bu şirketler ilk filtrelerde çıkan şirketler. Biraz daha filtreleri derinleştirelim. Bakalım neler çıkacak. Evet, e, biraz daha fazla filtre eklediğimde ise bu şirketler çıkıyor. Yine Sabancı görüyorsunuz, G S D Holding görüyorsunuz. E, G S D Holding'in e, bilançosu daha gelmedi. Bakalım, onu da çok merak ediyorum. E, Dohol var burada. G S D Denizcilik, Koç Holding, Çemtaş yine listede. E, baktığımızda Karsu Tekstil var. Tekstil e, sektörü biraz e, zayıftı çünkü geçen haftalarda böyle bir tekstil şirketi çok iyi bir bilanço getirmedi. O yüzden diğer tekstilleri de satmaya başladılar. Bakalım Karsu tarafında ne göreceğiz? Yine Alarko, Şişe, İşmen de bu listede çıkıyor. Biraz daha derinleştirelim. Ne çıkıyor bakalım. Biraz daha derinleştirdiğimizde ise on yedi şirket karşımıza çıkıyor. on yedi şirketten de bu şirketler karşımıza çıkıyor. Hani buradaki şirketlerin hepsi çok böyle iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. Hatta biraz F K'yı da arttırayım. Biraz F K'yı da arttırdığımda e, burada tabii farklı şirketler de çıkıyor. E, benim burada işte Uluğun güzel bir şirket, e, Petun güzel bir şirket, Mia Teknoloji'den fiyat, şu anda fiyat kazanç oranı fena değil. Yine Tüpraş, Konka, Tofaş, Yükselen Çelik, İşmen, Şişe bunlar e, karşımıza çıkıyor. E, gayrimenkulleri çok sevmediğimi söylüyorum zaten. Başta gayrimenkuller çıkıyor. Bu şirketler genel olarak finansal anlamda daha sağlıklı görünen şirketler. Daha detaylı ve ilerideki F K'lara da bakmak lazım. Bir de piyasa değeri, defter değeri anlamında bakalım. En düşük şu anda hani kriterleri sağlayan, benim kriterlerimi sağlayan şu an en düşük e, piyasa değeri defter değeri oranına sahip şirket Akbank. E, daha sonra Halk Bankası, Albaraka, İş C T R, İhlas Holding, G S D Holding, E, Garanti, Yapı Kredi vesaire bu şekilde gidiyor. Yine Ereğli'de düşük bir piyasa değeri defter değeri oranına sahip. Sahol yine öyle. E, Kardemirler yine öyle ve en sonunda da Algeo var. Şimdi Kasım ayında tabii ki de Sahol'ü almadan, Sahol'ü koymadan olmak olmaz dedim. Sahol'ü hala ucuz buluyorum. Sahol için e, benim hedef fiyatlarım çok daha yüksek seviyelerde. Hem piyasa değeri defter değeri anlamında, hem fiyat kazanç oranı anlamında, hem Akbank'ın müthiş karları, hem diğer şirketlerin müthiş karları. Yine az önce baktım Teknosa'da çok güzel bir kar gördüm. Ee, Sahol'e hala çok çok olumluyum ve çok çok ucuz buluyorum ve çok da iyi bir bilanço geleceğini düşünüyorum. Yani bir ters bir durum olmazsa müthiş bir bilanço göreceğiz, göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden Sahol'ü ekledim tekrardan. Burada baktığımızda ikinci şirketi Alarko'yu koydum. Alarko'nun yeteri kadar iyi prim yaptığını düşünmüyorum ve yine iyi bir bilanço göreceğiz. Ee, Alarko'nun önümüzdeki sene de güzel yatırımlar ve güzel yönetimle beraber güzel bir performans göstereceğini düşünüyorum. Üçüncü şirkete Koç Holding'i ekledim. Diğer piyasadaki şirketlere göre biraz geride kaldı gibi hissettim Koç Holding. O yüzden Koç Holding'i de ekledim. Koç Holding de yine güzel bir bilanço getirebilir. O yüzden burada özellikle Tüpraş'ın ve Yapı Kredi'nin etkisiyle güzel bir bilanço görürsek yine çok çok ucuz hale gelecek. Dördüncü şirketimiz tabii ki de Şişecam. Şişecam otuz üç yirmi iki e, hala e, uygun bulduğum, yatırımlarına devam eden, karlarını müthiş bir şekilde büyüten, e, yurt dışına çok güzel ihracatlar yapan, yurt dışında çok büyük fabrikalar olan bir şirket. Şişecam'ı hala uygun bulmaya devam ediyorum. E, bir diğer şirketimiz Ayen. Ayen'i de tekrar ekledim. Hem dolar kurunun biraz artması hem önümüzdeki çeyreklerde fiyat kazanç oranının daha aşağıya gelecek olması dolayısıyla Ayen'i de ekledim. Bilançosu da tabii önemli. Bilançosunu da takip etmek gerekiyor. Yani e, bakalım nasıl gelecek. Diğer şirketimiz Yataş. Şöyle bir haber okuduğumdan beri Yataş'ı birkaç ay koymayı düşünüyorum. Özellikle dördüncü çeyreğin e, iyi geleceğini düşünmeye başladım Yataş'ta. Yurt dışında özellikle Almanya'da yoğun bir şekilde e, yorgan alınıyormuş. E, biz de yoğun bir şekilde yorgan ihraç ediyormuşuz. E, ve dedim ki yorganı e, en iyi kim satar? Yataş satar diye düşündüm ve Yataş'ı e, eklemek istedim. Zaten fiyatı da e, iyi bir seviyedeydi. Bilançosunu da bekliyoruz. Bilançosu da iyi gelirse dördüncü çeyreğin daha da iyi geleceğini düşünüyorum bu işler dolayısıyla. Ben bu e, fırsatları Yataş'ın da mutlaka değerlendirdiğini düşünüyorum. E, Avrupa'daki bu gaz olmaması dolayısıyla yorgan ihtiyacının dolduğu boşluğu güzel bir şekilde doldurabileceğini düşünüyorum. Tofaş'ı ekledim aylık hisselere. Çünkü Tofaş'ın bilançosunu beğendim. Bayağı beğendim. Ve önümüzdeki günlerde işte e, hani ucuz araba, işte yerli en azından burada üretilen arabalarda bir e, indirim yapılması e, konuşuluyor. Ve burada en büyük şirket şu anda burada e, Tofaş. Yani Fiat, Egea'lar, işte Fiat'ın bazı e, modelleri biliyorsunuz Türkiye'de üretiliyor. E, o yüzden burada gelecek haberi Tofaş'a etkili olabilir. Onun dışında hani piyasalar biraz daha canlanırsa önümüzdeki sene daha iyi bir fiyatlama görebiliriz. Çok iyi bir temettü verecek. O yüzden e, Tofaş'ı da ekledim. Bir diğer şirketimiz Galata Wind. Yine e, haberlerde de söylediğim gibi bir haberi vardı. İşte Galata Wind'de yatırımlarına devam ediyor. Yani bu anlamda yenilenebilir enerji şirketi olduğu için de ileriye dönük geleceğinin olduğunu düşünüyorum ve şu anki fiyatı da bence fena değil. Bir diğer şirketimiz İşçi Y T R. Evet, bankaları da unutmamak lazım. Yani yine İşçi Y T R de çok iyi bir bilanço getirecek. Yine tekrar koydum İşçi Y T R'ye koymak istedim. Çünkü yine güzel karlar, yine güzel işler yapacağını düşünüyorum bankaların önümüzdeki dönemlerde. Evet, bir son şirketimiz de İşmen. Ee, yine İş C T R'nin kardeşi diyebiliriz. İşmen bugün biraz yükseldi ama ben uygun buluyorum. Yani önümüzdeki dönemde Ocak'ta asgari ücret zammı gelecek. Ocak'ta özel sektöre zamlar gelecek. Yani gelir artışları olacak ve gelir artışı demek aslında biraz da ufak ufak enflasyonu tetikleyebilir. Enflasyonun tetiklenmesi demek. Yani burada komisyonların artma potansiyelinin hala olduğunu düşünüyorum ben e, İşmen tarafında. Hacimler de e, işte seçimlere doğru biraz artabilir. Seçimlerden sonra biraz artabilir. O yüzden burada iyi bir temettü de geleceği için İşmen'i tekrar listeme koydum. Şirketler bunlar şu anda. Tabii haftalıkta konuşacağım, şu anda takip ettiğim şirketler var. Özellikle bilançolarından birkaç tanesini beğendiğim, acaba bu aya koysam mı koymasam mı diye kararsız kaldığım şirketler var. Onları muhtemelen haftalıklarda konuşuruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kanala unutmayın lütfen. Ee, görüyorum birçok kişi videoları izliyor ama abone olmuyor. Ee, beni derinden yaralayan bir şey bu. Yine e, izleyip de beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Umarım faydalı olabiliyorumdur. E, iki aydır müthiş yükselişler gösteriyoruz. E, maşallah diyelim. Yani bu işin de devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Umarım da e, düşüncelerimde haklı çıkarım. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. E, hoşça kalın, borsayla kalın.